Arkadaşlar iyi günler. Bu videodaki konumuz vefat eden emekli kişinin geride kalan eşine maaş bağlama işlemleri nasıl yapılır? Bununla ilgili SGK il veya ilçe müdürlüğüne başvuracaksınız. Sizden 2 adet evrak istemekteler. Bunlardan bir tanesi ölüm belgesi. Bu size ilçe sağlık müdürlüğü tarafından verilmekte veya telefonunuza gelen SMS'teki linke tıklayarak temin edebilirsiniz. Bunun dışında SGK'dan temin edeceğiniz sol tarafta bulunan yeşille de üzerinde kişisel bilgileri karalamış olduğum formu temin edeceksiniz. Soldaki formda karalamış olduğum, yeşille karalamış olduğum kısımları doldurmanız yeterli. Bunun yanına ölüm belgesini ekliyorsunuz ve SGK'ya teslim ediyorsunuz. Bunu posta yoluyla da gönderebilirsiniz. Bunun dışında yapacağınız herhangi bir işlem yoktur. Maaş işlemleri tamamlandığında telefonunuza mesaj gelmekte ve geçmiş birikmiş maaşlarınızı da yine bankadan almaktasınız. Maaşın yatması birkaç ayı bulabilmekte. Fakat içerideki birikmiş maaşlar toplu olarak ödenmekte. Herhangi bir hak kaybı olmamakta. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İyi günler diliyorum.